Gönül Hanım, istiyorsanız çayı burada içebilirsiniz.
Evet.
Problem yok.
Öyle mi? Ben normal reklama giriyor sandım ama e, derdimizin dermanı reklamına girdik.
Bu güzel bir tanıtım. Tanıtım. Yani burada değerli seyircilerimiz de biliyor. Bazen samimiyet olduğu için burada ben tanıtımı yaparken siz çayınızı da isterseniz içebilirsiniz.
Evet. Evet.
Hiçbir sakıncası yok.
Yok, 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 yok. <laughs>
Evet. Değerli seyirciler, bugün yine bu programda dedik gelelim. Şimdi ülkemizde, Türkiye'mizde aslında belki de bizler bilmiyoruz ama dünyanın belki de pek çok yerinde aslında bu rahatsızlıklar var.
Evet. Evet.
Biz Türkiye geneli için konuşuyoruz ama değerli seyirciler, bizim ürünümüz Türkiye içinde A'dan Z'ye, Edirne'den Kars'a, Sinop'tan Antalya'ya, her yere sıfır iki yüz on altı dört yüz doksan çift sıfır doksan numarasını arayan veya çağrı çekip kapatan, hiç önemli değil.
Evet.
Arayan bu akşam ilk iki yüz kişiye, hep bir kotamız oluyor ya.
iki yüz mü veriyoruz?
Öyle diyorlar. Biz de tabii hani oradan aldığımız bilgiye göre hareket etmeye çalışıyoruz.
Tamam. Tamam.
Çünkü bu ürün fabrikasyon olmadığı için Gönül Hanım, kimyasal da içinde ihtiva etmediği için tamamen bir el yapımı.
Evet, evet, fazla yetiş. Evet.
O açıdan hani fabrikasyon olsa hani sürekli fason olarak üretilir. O zaman bin tane, bin beş yüz tane de elimizde var deriz.
Evet.
Dersek de yalan söylemiş oluruz. Eğer böyle üretilen bir ürün olsaydı elimizde olurdu. Ama şu anda bu Derman Ali Baba'nın Safranbolu'da, Safranbolu'nun doğasındaki o şifalı bitkilerden toplayarak hazırladığı, onun için her zaman söylüyorum, tıbbi ve aromatik bilgiler mezunu, torunu, ailesi ve çalışanlarıyla toplayıp elleriyle, gecelerini gündüzlerine katarak, alın teri akıtarak toplamış oldukları şifalı bitkilerden hazırladıkları bir ürün olduğu için ve evlerinin önünde, üstü kapalı bahçesinde, kazanlarda kaynatıp bembeyaz tülbentlerde süzüp kurutup onların yağından hazırladıkları yüzde yüz bitki yağı kremi mukaddes bu şekilde hazırlandığı için fazla bir miktar maalesef olamıyor elimizde.
Evet. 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 O zaman ihtiyacı olan dostlarımız hiç vakit kaybetmeden arasınlar.
Evet.
Ee, sınırlı olduğu için.
Evet, onun için iki yüz.
Evet.
Onun için iki yüz. Değerli seyirciler, şimdi anlattık ama rahatsızlıkları bir kez daha hatırlatalım. Belki şu anda bizleri ilk kez seyretmekte olan seyircilerimiz de vardır.
Evet.
Her geçen gün aramıza yeni, yepyeni seyirciler katılıyor. Onun için altını çizerek en önemlisinden başlayarak söylemek istiyorum. Hani dedim Türkiye'de biz biliyoruz pek çok işte belki şu anda sizde, bizi seyreden sizde belki bel fıtığı olabilir, boyun fıtığı olabilir, eklem yeri problemi, kireçlenme, romatizma, siyatik romatizma.
Evet.
Önceden aslında siyatik romatizmayı söylemiyorduk.
Hı hı.
Bir gün bir teyzemiz geldi. Dedi ki siz romatizma diyorsunuz. Bende dedi siyatik romatizma var. Yani parmaklarının açılamamasından şikayetçiymiş.
Evet.
Romatizmadan dolayı böyle resmen böyle iki büklüm tarzı böyle parmakları bu şekildeymiş değerli seyirciler.
Evet.
Hani romatizmanın da adı geçiyor, ağrılara iyi geliyor. Bir deneyeyim bakayım. Faydasını görür müyüm, görmez miyim? Aramış, sipariş etmiş, üründen almış. sıfır iki yüz on altı dört yüz doksan çift sıfır doksanı aramış. Ürün geldikten sonra kullanmış. Biz zaten bu teyzemizden aldığımız bilgiden dolayı siyatik romatizmayı da kattık.
Evet. Evet. Evet.
Diyor ki değerli seyirciler, ben diyor iki kere diyor parmaklarıma, siyatik romatizma olan parmaklarıma diyor sizin anlattığınız gibi akşamları yatmadan önce önce güzel bir sabunlu sıcak suda yıkadım. Sonrasında da üründen sürdüm.
Parmaklarım böyleydi diyor, bana gösterdi, resmen açılmış parmakları.
Ya.
Demek ki siyatik romatizmaya da böylelikle iyi geldiğini teyzemizden duyduktan sonra söyler olduk değerli seyirciler. Mesela sırt ağrısı, diz ağrısı, bilek ağrısı, omuz ağrısı, boyun ağrısı, topuk dikeni ağrısı, topuk ağrısı ve topuk dikeni ağrısı.
Evet, evet.
Mesela önceden topuk dikeni ağrısı da demezdik.
Hı hı.
Yine bir sanatçı konuğumuz geldiğinde dedi ki bende topuk dikeni ağrısı var.
Evet.
Dedik ağrılara iyi geliyor, deneyin. Denedikten sonra yaklaşık bir hafta sonra geldi, dedi ki hakikaten dedi topuk dikeni ağrısına da çok iyi geliyormuş bu ürün.
Evet.
Ondan öğrendik, onu da söyler olduk. Değerli seyirciler, bakın bu ürün ağrılarıyla mücadele eden, savaşan herkesin, bakın herkesin kullandıktan çok kısa bir süre sonra bu rahatsızlıklarından yavaş yavaş kurtulmaya başladıkları ve sonrasında gelip herkesin söylediği gibi iki kere kullandım, bir kere kullandım. Genellikle bir ve ikideyiz daha. Üçü dördü pek duymadık. İki kere kullandım, bir kere kullandım. Hep duyduğumuz duyumlar bu yönde. Gerçekten rahatsızlığıma iyi geldi. Ağrılarım azaldı. Biz de kendilerine şunu söyledik. Bir kere iki kere kullanıp buraya müjdeli haber verme. Hani biz buna muştulu haber deriz.
Evet.
Hani eskiden öyle derlerdi. Size güzel haberlerle geldik dediler. Biz hani olumsuz, menfi haberler duymaya da hazırız.
Evet.
Olabilir. İnsanlık hali belki yanlış kullanım olabilir ama benim şu ana kadar konuşmuş olduğum belki onlarca, belki otuzlar, kırklar, yüzleri bulan seyircilerimizle yapmış olduğum konuşmalarda şu ana kadar bir kişi dahi gelip bana şikayette bulunmadı.
Ben şimdi bunu bizzat kendim kullandığım için e, anneme almıştım. Daha önce de söyledim zaten. Bizzat kendim sırtımda e, yani geçmeyen bir ağrı vardı. Hatta e, doktora falan gitmeyi düşündüm işte bir, bir buçuk ay sürünce kork, yani korkutucu bir şey oldu, Allah korusun.
Evet.
Anneme alınca anneminkinden kullandım. Çok da kullanmadım yani. Kullanmam çok şükür Allah'ıma. Yani öyle bir sıkıntım geçti.
Siz kaç kere kullandınız?
Ben ben çok fazla kullanmadım. En fazla bir dört beş defa sürmüşümdür.
dört beş defa.
dört beş defa sürmede gitti.
İlk defa dört beş defa diyen <laughs> siz
Evet, dört beş kere sürmem de gitti yani. Onun için e, bizzat kendim kullandığım için ben e, kefilim.
kefilsiniz.
Evet, kefilim.
Kefilsiniz. Yani siz biz
Zaten zaten sevgili dostlar, Vizyon Türk kanalında e, kefil olmayan hiçbir şey zaten burada olmaz.
evet. En başta en başta Derman Ali Baba'nın yüzde yüz bitki karışımlarından hazırladığı mukaddes krem en başta arkasında dimdik durduğumuz ürünümüzdür.
Onun için evet. Evet, evet.
Hemen onu da söyleyelim. Yaklaşık değerli seyirciler üç yılı aşkın bir süredir. Kanalımızda sizlere anlattığımız, tanıttığımız yüzlerce, binlerce, belki on binler de olabilir. Tam tabii net bir rakam veremiyorum ama yani kamyon kamyon dolusu bu üç yıl aşkın zamandır seyircilerimize bel fıtığından, boyun fıtığından, eklem yeri problemi, kireçlenme, romatizma veya vücudunun muhtelif yerlerindeki ağrılarından şikayet eden seyircilerimizin sipariş vererek adreslerine teslim geldikten sonra kullanmaya başladıkları bu ürünle ilgili alakalı olarak sıfır şikayet aldığımız, yani şöyle diyeyim, hatta yüzde bir dahi şikayet almadığımız tek ürün.
Hı hı. Hı hı. Evet.
Onun için arkasında göğsümüzü gere gere dolaşıyoruz ve ürünümüz hakkında konuşuyoruz. Ben her zaman burada Hep diyorum, burada anlattığımız her şey doğrudur. Burada yapmacık, hani ezbere dayanan, çıkalım şunları şunları söyleyelim, işimizi yapalım, paramızı kazanalım, eve gidelim, aman bize ne, ne, ne olursa olsun ister faydasını görsünler veya görmesinler, beni ilgilendirmez, bizi ilgilendirmez felsefesini asla gütmüyoruz.
Evet. Evet. Tabii. Doğru. Tabii. Sakın.
Çünkü bu büyük bir sorumluluk.
Tabii.
Buradan çıkıyoruz, halkın arasına karışıyoruz, halkla bütünleşiyoruz, tanıyanlar var, bilenler var. Eğer burada biz yanlışları anlatırsak, burada yalan yanlış, saçma sapan, abuk subuk şeyler söyleyip insanları kandırırsak, buradan çıktığımızda veya kanalımızın kantininde veya binamızın içinde insanlarla karşılaştığımızda onların yüzüne bakabiliriz.
Tabii.
Onlar da zaten bizi rahat bırakmazlar. Onun için o kadar alnımız ak, göğsümüz böyle gere gere dolaşıyoruz ki halkımızın arasında. Çünkü herkes memnun, herkes teşekkür ediyor. Zaten Derman Ali Baba'nın oğlu da buradaydı. Ben hep aylardır, geçen buradaydı, bizimle sohbet etti, burada aram tanıtımımıza katıldı.
Değil mi? Ha.
Değerli seyirciler, söylemiyor herhalde.
Oğlum da söylemiyormuş değil mi Derman Ali Baba sırrını?
Onu sormadım şimdi ama herhalde söylemiyordur.
Evet.
Çünkü kanala bile bilgi vermediğine göre söyler söylemez onu tabii bilemeyeceğiz ama ben şunu söyleyeyim.
Söylemiyor. Evet. Evet. Doğru. Evet. Evet.
Ben aylardır yaptığım tanıtımlar değerli seyirciler hep şunu dedim. Artık dedim Derman Ali Baba yaşını başını almış. Çocuklarını büyütmüş ki oğlu da burada, torunları var. Hani benim için bundan sonra fani dediğimiz fani dünya değil de bundan sonraki gerçek yaşam benim için önemli. Onun için buradan alacağımız dualar, buradan toplayacağımız dualar, insanların sevgi gösterileri, kendisinin hakkındaki müsbet düşüncelerini toplayarak bundan sonraki gerçek yaşama hazırlık yaptığını, onun için paranın onun için her zaman ikinci planda olduğunu, bizim de burada bu ürünü tanıtarak sizlere köprü vazifesi gördüğümüz bu ürünü anlatarak bizim de aynı görevi üstlendiğimizi söylemiştim.
Evet. Zaten zaten paranın para ikinci planda olmasa bu fiyata zaten bu kadar bu kadar önemli bir krem, bu kadar hastalıklara derman olan bir krem e, para şey olsa dediğiniz gibi bu fiyata verilmez.
Olma, üç yıl aşkın bir süredir.
Onun için kesinlikle öyle bir evet düşünce olmadığına katılıyorum.
Düşün. Şunu söyleyeceğim Gönül Hanım. Ben bunu anlatırken Derman Ali Baba'yla telefonla bizzat konuşup ya ben böyle böyle söylesem olur mu, uygun olur mu diye sorduğum bir şey değildi.
Evet.
Bu, ben bu ürünü anlatmaya başladıktan sonra bu ürünün hakikaten ne kadar müessir bir ürün olduğunu, kullanan herkesin mutlu olduğunu, bu ürünün bir esin perisi gibi gelerek rahatsızlıkları olan, yani neydi bunlar tekrar söyleyelim.
Evet. Evet.
Bel fıtığı, boyun fıtığı, eklem yeri problemi, kireçlenme, romatizma veya vücudunun çeşitli yerlerindeki ağrı tabir ettiğimiz bu rahatsızlıklarla cebelleşen insanların kullandıktan sonra ne kadar iyi geldiğini, bu rahatsızlıklarında nasıl bir azalma olduğunu gelip birebir kendileriyle yapmış olduğum konuşmalardan yola çıkarak ha hakikaten bu ürün çok etkili, kullanıldığında faydasını bir iki kullanımda gösteren bir ürün. Demek ki Derman Ali Baba da burada ticari bir kaygı gütmemiş.
Tabii.
Ha, ben böyle bir ürün hazırlayayım, çıkartayım, insanlar da inansınlar, çıksın birkaç kişi de anlatsın, köşeye döneyim düşüncesini asla gütmediğini işte halkımızla yapmış olduğumuz konuşmalarda ürünümüzün fiyatından ve kanala her zaman övgü dolu sözcüklerin bu üründen dolayı geldiğini duyduğum zaman işte dedim demek ki Derman Ali Baba bu duygular, düşünceler içerisinde önemli olan bu dünya, fani dünyanın değil, bundan sonraki gerçek yaşam için yapılan bir yatırım olduğunu, Bunun için de Allah sizden razı olsun dileklerini toplamak istediğini ben anladım ve söylemeye başladım birkaç aydır.
Evet. Tabii. Evet. Aynen öyle. Evet.
Sonrasında da oğlu geldi. Kendisiyle ilk defa tanıştık. Benim burada söylediğimin aynısını kameraya bakarak söyledi.
Ya.
Ben dedim ki oğlu Hasan Bey'e, ya dedim Hasan Bey ben hakikaten birkaç aydır hep bu şekilde anlatıyordum. Demek ki dedim doğruları da ben de söylüyormuşum. İçimden gelerek, kalbimden, gönlümden gelerek anlattığım şeyler dedim de hakikaten doğrusunu söylüyorsunuz.
Evet.
Biz de babamla bir araya geldiğimizde aynı şeyleri hep söylerdi deyince çok sevindim.
Evet.
Demek ki bu ürünle biz bütünleşmişiz.
Çok iyi.
Anlattığımız, söylediğimiz değerli seyirciler, sizlere aktardığımız bütün bilgiler doğrudur.
Evet.
Onun için de zaten diyorum alın, kullanın.
Kullanın.
Kullandıktan sonra da gelin bizim ziyaretimize, tanışalım.
Bunun e, son kullanma tarihini de hemen söyleyelim.
iki bin on altı yazıyor üzerinde. iki bin on altı.
Oo, iki bin on altı daha üç sene, değil mi?
Var.
üç sene daha var.
üç sene var.
Alın sevgili dostlar. Ee, dursun bir.
Türkiye Cumhuriyeti Sağlık Bakanlığı onaylı. Onu da hemen belirtelim.
Evet, evet. O da yazıyor zaten üzerinde.
Aynen yazıyor. Üzerinde nasıl değerli seyirciler, üzerinde nasıl kullanılacağı da çok açık bir şekilde yazıyor.
Evet.
Lütfen ürün adresinize geldiğinde kutuyu okuyun. Zaten şöyle kısaca söylemek gerekirse rahatsızlığın olduğu bölgeyi sıcak sabunlu suyla yıkayacaksınız. Veya yıkayamıyorsanız sileceksiniz. Üründen bir parça alıp masaj yaparak temizledikten sonra rahatsızlığın olduğu bölgeye yedire yedire parmak uçlarınızı iyice örselemeden masaj yaparak yüzde yüz bitki yağı kremi mukaddesi süreceksiniz. beş ila on beş dakika bekledikten sonra ikinci kez bir daha tatbik edeceksiniz.
Evet.
Yine ufak bir masaj yaptıktan sonra temiz bir bez, havlu veya tülbent yardımıyla saracaksınız. Akşamları yatmadan önce bu şekilde kullanırsanız bu rahatsızlıklarınızdan yavaş yavaş kurtulmaya başlayacaksınız diye her zaman söylüyordum. Şimdi de bir kere daha söyledim.
İnşallah.
Kullanımı da bu şekildedir. Arkadaşlar da zaman herhalde yavaş yavaş doldu diyorlar. Sizin Gönül Hanım söyleyeceğiniz, ekleyeceğiniz bir şey var mı ürünümüzle ilgili?
Evet.
Size nasıl duyumlar geliyor?
Vallahi ben çok güzel.
Sonra onu da soralım.
Ben e, az önce söylediğim gibi duyumlar da çok güzel ama ben bizzat kendim kullandığım için yani hiçbir şey söylemiyorum işte, ben e, dermanını gördüm yani, dediğim gibi ben gördüm.
Gördünüz. Artık her tanıtımda zaten bunu söylersiniz. Bu çok önemli çünkü.
Tabii canım, söylüyorum zaten. Ben bizzat kullandım, onun için evet.
Doğruları açıklamak çok önemli.
Onun için o çok önemli bir şey.
Değerli seyirciler, tanıtımımızın sonunda ben de şunu söylemek istiyorum. Asla geriye bakmayın. Gelecek için de hayaller kurmayın. Size ne geçmişi geri verebilirler ne de gelecek hayallerinizi tatmin edebilirler. Göreviniz, ödülünüz, kaderiniz burada ve şimdidir. Bel fıtığından, boyun fıtığından, eklem problemi, kireçlenme, romatizma veya vücudunuzun muhtelif yerlerindeki ağrılardan kurtulmak istiyorsanız işte ürünümüz burada. yüzde yüz bitki yağı kremimiz Mukaddes sıfır iki yüz on altı dört yüz doksan çift sıfır doksan kargo, kurye, K D V, Ö T V her şey dahil altmış dokuz T L'ye geliyor.
dört yüz doksan, doksan.
Başka da bir para ödemiyorsunuz. yetmiş T L verdiğinizde isterseniz bir T L'ye geri alın, isterseniz bahşiş olarak bırakın. O da size kalmış. Benim söyleyeceklerim bu kadar efendim. Ben de ERDEM GENÇTÜRK. Herkese huzurlu, sağlıklı, keyifli bir akşam diliyorum.
Çok teşekkür ediyorum.
İyi programlar.